Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın niye ne yapıyorum, hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta yine Egg Wars oynuyoruz sizlerle. Yanımızda muhteşem insan Hakan, inanılmaz Emrecan ve Idiot Buğra var.
Oo! Beyler.
Bakalım bugün nasıl bir video olacak arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz beyler.
Abi ya karıştırmadın herhalde.
Karıştırdı ya. Vallahi bir sıkıntı var.
Yo, direkt mal Buğra diyecektim de ayıp olmasın diye idiot dedim.
M S I.
Kanka sana senin videonu bak neler yapacağım sana. Vallahi aklında bulunsun. Yemin ediyorum o Game of Mods'ları senin burnundan getireceğim kanka.
Ne oluyor?
Haberin olsun kanka. Haberin olsun.
Kaka kaka kırmaya geliyorlar bizi kaka.
Oğlum Emrecan'a tıklıyorum yanlışlıkla.
Hakan Beyzi koskoca.
Böyle bir şey olabilir mi?
Niye tıklıyorsun lan çocuğa? Ayıp değil mi?
Ay.
Manyak.
<laughs>
Abi artık ben inanın, inanılmazım, inanın bana.
Ben biraz yemek alayım. Tamam, mal Emrecan var yine.
Base'de kim kalıyor? Aynen.
Hakan yani.
Oğlum burada e, et ucuz mu? Neden böyle?
Ha?
E, et ucuz sanki.
Adam gelmiş oğlum, görmüyor musunuz? Alo.
Size dedim. Aa kırıyor kırıyor ve kır.
Baba adam bizi yok etmeye gelmiş baba, bu ne rezalet ya.
Abi dedim ya. Abi kırıyor kırıyor. Öldü.
Kıramıyor kanka, nereye kırıyor? Herif yok oldu la.
Abi bu hangisiydi?
<laughs> Purple purple.
Bakayım le Purple. Şimdi sen bekle bakayım. Abi hemen kapatın orayı. Sonra bana bırak.
Ben yemek almam lazım abi, bir dakika.
Abi
Ben Purple'a gidiyorum.
Gitme Emrecan'a.
Purple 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 purple.
Adam gülücük atıyor ya. İbne diyorum.
Ha orada.
Ulan Emrecan ne adamsın ya.
Adamı alamıyorsunuz ya yarım saat.
<laughs>
Abi orada ben
bekle Emrecan bekle. Emrecan yürü.
Hayalin yeriyor.
Emrecan sen öndekini atıyorsun, onu atıyorsun, bana bırakıyorsun geri kalanını.
Zamansa ellerimden kaçıp gidiyor.
Emrecan git.
Geliyor hayatına bak.
attım.
Helal la Emrecan.
Kırdım.
Onu da attım.
Helal la ana.
Burayı da ben koruyayım beyler, tamam mı?
Kırdım.
Burayı da ben koyayım, tamam mı? Tamam mı?
Kırdım kırdım.
Koyayım demedim. Koy, koruyayım, evet. Şunlardan da bir taş alayım müdür ya.
Abi dikkat edin. Gelecek bize.
Taş çok önemli ya.
Emrecan yardım et. Şu Samset'i atalım. Gitti. Git git gitti. Bir tanesini attım Emrecan.
Ben de bir tanesini attım.
Neredesiniz lan siz?
Purple.
Abi bunlar sürekli bir adam öldürüyorlar ya.
Hakan bunlar ne biçim insan ya?
Ha
Değil mi abi ya? Hiç
Ne biçim adam
Hayır, ne
bizi bırakıp yani.
bunlar Hakan ya?
biçimlikle alakası yok. Adamlar bize yol yapmış direkt.
Ya bırak kardeşim, hep millete yol yapmış diyorsun ya, ne biçim insansın sen ya? Aa bunları bunları kırmışsınız. Ne yapıyorsunuz baba burada siz? Burak anasısın.
Kanka yardım et.
Yazık değil mi, bu kızı öldürdük. Vallahi öldürdük karı ya. Güzel, bunları da topladık.
Helal reis. Aha. Burak.
Ne?
Ha gitti.
Aha gittik.
Biz gitmemişiz.
Oha üç tane altına alınıyor, şey obsidian alınıyor la.
Evet evet ucuz Hakan'cım, evet.
Aman dikkat et ha.
Harika.
O oyuna girmeden önce anket var.
Hakan.
Onu kabul ederseniz.
Hakan biri geliyor.
Abi dur dur.
Yol yapıyor.
Emrecan git.
Hakan kırdılar.
Geldi Hakan, Hakan geldi.
Hakan.
Emrecan geldi diyorsun, gitmiyorsun. Bir şey alıyorum orada lütfen yani.
Aa, Hakan'ı kandırdım beyler.
Ben ne yapıyorum Hakan?
Ben artık sinirlenmiyorum.
Aa, neredesin lan? Al şunları vereyim sana Haku. Al bakayım Haku bak.
Ee, at abi sen, dur bir dakika şunu koy.
Ha.
Oh teşekkürler.
Bir şey değil bebeğim. Şu bizim Diamond'ı güçlendirseniz çocuklar ya.
Abi gel ortaya gidelim hadi.
Ya Emrecan.
Oğlum Diamond bloğu yok komple lan.
Oğlum.
Onu bir düzeltin ya. Emrecan ne yapıyorsun ya?
Ya yeter yani Emrecan ya.
Vay, birisi oradan aşağı atladı la.
Bir işe yaramıyorsun yani, yeter.
Arkadaşlar Hakan'a demek diyecek bir şey yok.
Evet, Emrecan ağlıyordu.
<laughs>
Ağlıyordu Emrecan. Vurma diyordu. Bakma lan bana, yol yap.
Yapmayın.
Yap lan yolu. Vallahi atarım aşağı. Ben sana vurabiliyor muyum lan?
Abi Blue'lar obsiden yapmışlar.
Allah dur hepsini ha bir tane atmış.
Biz de yaptık Burak'a lütfen.
Ya çekil şuradan. Çekil şuradan. Çekil şuradan.
Aferin size.
Kuru koyamıyorsun da çekil şuradan ya. Yapacağın şu altı üstü şu yapacağın ya.
Adam geldi Burak abi, adam geldi, adam geldi Burak abi, adam geldi.
La adam mı o ya?
Adam değil zaten.
İyi yaptı. Çok iyi yaptı. Çok iyi. Aferin sana.
Aferin size.
Oha bunlar beş yüz kişi kardeş.
Oha lag oldu lan.
Kiminin evi yok. Kiminin arabası yok.
Yalnız oha orası bayağı bir karışmış.
Oha Golden Apple yediler lan. Hop.
Oha ortası Burak yolu kır kanka.
Oğlum ortada var ya meydan savaşı çıkmış.
Kanka kaç.
Aynen ben bu şeyden kar- karışıklıktan yararlanırım.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Burak abi gel gel gel.
Birisi geliyor. Attım aşağı.
Burası
Helalsin be.
Ya bizde ortam böyle Hakan'cım bebeğim ya.
<laughs>
<laughs> Öyle öyle iyidir
Abi ölüyorum.
gebere.
iyidir.
Biliyorum galiba.
Şunları toplayalım. Şuradan hemen bir şey yapacağım diyeceğim ama yapacağım da bir şey yok. Ha, bir tane şundan yapabilirim.
Gençler grilere öyle bir şey.
Bize adam geldi, bize adam geldi, bize adam geldi. Kırıyor, bize adam geldi.
Oğlum kırıyor diyor ya.
Bize Purple'dan geldi, Purple'dan adam geldi.
Adam
Kırdım grilere.
helalsin Burak'a.
Purple'dan adam giriyor bize, Purple'dan adam giriyor bize.
Yani bizi boşu boşuna burada strese sokmaya çalışıyor. Ne biçim insan bu ya Hakan ya.
Değil mi yani? Yani çok ayıp lütfen.
Ya ayımın yolları kayıp bu herifte Hakan ya.
<laughs>
beş diamond getirdim.
Burak
Helal.
Oh, şunları da koyduk.
azıcık baksana ben şey alayım da. Hepsini.
İçeride adam var.
Ya şu diamond makinesini düzeltin ya.
Bizde adam mı var?
Bilmiyorum ya.
Yok lan kimse yok burada.
Adam gel burada burada alo.
Ya inan diyorum diyorum inanmıyorum.
Yok oğlum burada adam adam.
Oğlum az önce gördüm.
Aha burada işte ya.
Nerede oğlum adam falan yok burada.
Kırdı. Vallahi kırdı. Allah çarpsın kırdı. Sonra kırıyordu dedim, kırıyordu dedim.
Allah çarpsın demem al çarpılacaksın şimdi.
Abi bizde hala köylünün orada.
Kanka gördüm gördüm dur.
Bunları ben kırdım. Bunların soyunu bitirmek gerek.
Çık git lan aşağı.
Soylarını bitirelim kanka. Hadi.
Kanka dur atacağım onu dur.
Hadi gel canım benim.
Hop baba.
Gitti.
Ee, soyla attım yavrum yalnız.
Baba attı aşağı beyler. Neye attın lan koçum benim? Atmış. At kafası seni toynak kafalı herif.
Oha ne dedi?
Şuradan et alalım.
No bir <laughs> no <laughs> no gaming.
<laughs>
Dere.
Ne saçmalıyor la bu yine?
Ben anladım.
<laughs>
<laughs>
Dur şunları toplayalım.
Emrecan ortaya gelir misin yavrum?
Ortadayım.
Güzel.
Ortada grilere gelir misin yavrum?
Ne yay yay buldum. Ha yay buldum tamam. Aa şey ya, diamond makinesini yaptınız mı lan?
Emrecan.
Gençler bir tane daha griyi öldürdüm.
Emrecan hiç işini yapmıyor.
Oğlum yapsana şu diamond makinesini Emrecan.
Emrecan.
Ağzını burnunu
Emrecan ölecek.
Ama bizim diamond'ımız açık değil mi?
kırtırtma lan bunu. Geri zekalı, geri zekalı.
Aa.
Geldim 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 geldim. Adam geliyor ama arkamdan adam geliyor bak.
Dur sen rahat ol, ben de sen şu makineyi bir yap artık.
Al şunu aç. Tamam.
Ben altın.
Bir makine yapacak onu bile yapamıyor ya. Ne biçim insan bu ya?
Değil mi ya?
Ne biçim insan birader ya?
Yalnız mavilerde kimse yok gençler ve maviler.
Nasıl yapılıyor lan bu makine?
Abi tabelaya bas.
Ee?
Potion var ya orada.
Ha okey.
Evet sarılar da kırdım gençler.
Tamam bir daha kaç level ol bir daha level olması için kaç gerekiyor?
Ee, on abi.
Ha okey.
Ben gidip kasayım bunu. Onu da ben yapayım beyler. Tamam, onu da ben yapayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şeyi ben yapıyorum yani.
Ben base'de kalıyorum lütfen. Ben görevimi yapıyorum.
Demir demir kazmayla mavileri kırıyorum.
Bu bir takım oyunu güya.
Adamsın lan.
Ve kırdım.
Kır.
Hani kırmadın?
Ana kırılmamış lan bu.
Çok, çok yalancı oldun sen ya.
Oğlum obsidyen kırılmıyor. Ha kırıldı.
Adamlar burada baba. Hop.
Burak abi yanında mavi var.
Hop dur.
Heh.
Gördüm gördüm, ben gittim onun diamondlarını aldım, geliyorum kardeş.
Helalsin.
Mavileri öldür. Kırdık. Tek biz kaldık abi. Maviler öldü.
Şu an sarıların içindeyim.
Mavi geliyor.
Attım maviyi.
La onun her tarafı gelsen olur Hakan. Aşağı mı düştün lan?
Değil mi? Yok abi.
Ha. Bir level daha atlattık.
Ben
otuz mu olması lazım? Şimdi.
Abi tek kırıl tek kırılmayan biziz ha.
Oha, biri ok atıyor. Kaç Burak abi.
Kaç level olması lazım?
Neyin abi?
üç abi.
Gençler
üç oluyor en fazla.
Hayır, üç olması için kaç lazım?
sarıya gelin de bana bir yardım edin.
Oha, nasıl düştüm lan ben buradan? Çok saçma bir düşüş yaşadım.
üç olması için yirmi beş lazım abi.
Değil
yirmi beş mi lazım? Tamam. Düştüm de çok saçma sapan düştüm ya.
Hı.
Mavileri eliyorum ben. Bir kişi kaldı mavide.
Öyle.
Abi ben bu yolu kapıyorum, bunlar gelir yoksa yani ya.
Gelsinler lan, ne olacak? Bitti zaten herif.
Boş ver şey yani.
Adamları yok ettik ya. Yolu kapatma kapatma ha, ben geçeceğim oradan.
Kapattım çoktan abi.
Ya nasıl bir insansın Hakan?
Tamam yaparız.
Gençler sarıya gelsenize yardım.
Sarı beni sarıyı öldürmeye çalışıyorum.
Emrecan bir öldüremedin. Yarım saattir koşturuyorsun. Yazıklar olsun sana.
Ya sen mal mısın abi?
Attım bir tanesine.
Onu da at Burak. Aha öldü lan.
Aa tamam. Bir tanesini attım, bir tanesini öldürdüm.
<laughs>
Ne yapayım? Ne kadar proyum ya.
Haydi Hako.
Hepsini ben
Al Burak abi, Burak abi al
Adamda yay,
ben.
şunu Burak abi.
yay var. Ben de geliyorum Burak abi.
Burak abi al şunu.
Base'de kalın gençler. Lütfen.
Wow, salcı. Ne yaptın lan?
İki tane daha hazır oluyor ya ölünce.
Dananın. Dan da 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 da.
Oğlum adamlar T N T ile patlatıyor lan.
Adamın bir tanesi bizim o tarafa gelmeye çalışıyor galiba. Ne yapacak?
Sarılardan bir elemana gideceğim de.
Adam pembenin oraya gitti lan. Pembe mi mor mu?
Purple. Purple kanka.
Abo.
Pembe mi mor mu? Purple kanka.
<laughs>
No one in game.
Of of sekiz kalbim gitti.
Oğlum burada yol yok ki, buradan nasıl geçeceğiz?
Abi gel, geri gel geri, ok atıyorlar.
Adamın içinden geçiyor lan oklar. İçinden çıkıyor daha doğrusu.
Oğlum o deli Grey nerede?
Kesin bizim base'de.
Ben ne diyor ben?
Yok canım sanmıyorum.
Bizi patlatacaklar birader. Patlayacağız.
Aha vallahi bizim base'e gidiyor.
Aa geliyor geliyor geliyor, herif gelmiş bizim. Salak aşağı.
Aha düştü salak.
Oğlum lan.
<laughs> Aa geri zekalı.
Yol yok. Allah zırtınızı ver.
Lan düştü Hakan düştü, ne telaş yapıyorsun, düştü düştü, yüz kere mi söyleyeyim, düştü.
Sus lan. Sus.
Hakan bu arada düştü ha. İyi.
<laughs>
<laughs>
Ya abi ya yine kazanıyoruz bugün, günlerden kazanıyoruz.
Ben bizim base'e gideyim beyler.
Ne diyorsun sen
Salak.
Bak abi diyor ya.
Emrecan yine ya?
Ondan diyor.
Ben öyle bir şey mi dedim la idiot.
<laughs>
Sarı ortaya geldi
Bugün günlerden kazanıyoruz.
Diyor de inanın
gençler.
Sarı ortaya mı geldi hani?
inanılmaz.
Ha o sen misin?
Oha adam küfür etti.
Ne için?
Dedi ne kadar iyi oynuyorsunuz, dayanamıyorum artık dedi.
Nasıl küfür ya?
Olmaz böyle bir şey dedi. Yazık bize de ya dedi.
Yeter dedi.
Böyle bir dünyaya çocuk getiremem dedi ya.
<laughs>
Şu etleri yiyelim biraz yahu.
Köylünün oraya gelmek isteyen var mı? Çok güzel hediyem var.
Nedir lan, nedir nedir?
Söyleyemem.
Geldim arkandayım.
Aa, sağlamazsa fıskata yoksa.
Ne diyorsun lan salak? Oğlum bu çocuk da hiç bununla da vallahi şakalaşılmıyor Hakan ya. Ne oluyor lan ha
Al al al.
Oo, Emrecan Reis.
Ya.
Biliyordum bir gün Emrecan Reis'in kıymetinin bilineceğini. Bir gün diyeceksiniz ki ooo Emrecan Reis biz senin kıymetini bilemedik, sen büyük adammışsın diyeceksiniz.
<laughs> Al al abi al al. Bak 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 zenginliğe bak.
Bunlar ne lan salak?
Bozdurur. Abi o altın ileride bozdurur.
Al işte.
Ya Allah seni davula çevire ya.
Harbiden Emrecan ya.
Hakan idiot can.
Ben de biraz bari Diamond Hakan. Hepinizin seti var, biz burada fakir fukara takılıyoruz kardeşim, ne bizim insansınız ya.
Abi hep Hakan değil mi abi?
Oğlum bu ne? Bu ne yapıyor burada?
Kim ne yapıyor?
Ne yapıyorsun lan salak? Git buradan. Oğlum bu ana bu Buğra'ymış kanka, sen gri gözüküyorsun.
Adam mı var bir?
Kanka.
Bana
Burak abi aslında
Allah Allah.
kılıç lazım.
yok.
Kılıç kılıç.
Oğlum Buğra sana ne oldu?
Evrim geçirdim.
Allah Allah, niye böyle bir şey ya?
Ama bol Lan Hakan kılıcım yok, kazma ver bari.
Çok saçma.
Bye bye.
Kanka gelin de kılıçlarınızı yapın, adamları öldürelim. Yol yaptım o kadar.
Oğlum sen siyah falan gözüküyorsun ha, ben sana söyleyeyim.
Kanka aslında ben yoğum.
Ay ben alacağım onu.
Sen zaten bir şey olmuş sana.
Abi yardıma gelsenize.
Bir tane. Abi kazma.
Dur lan dur, setimiz yok daha, biz burada set çıkartmaya çalışıyoruz, senin haberin var mı be?
Ben diğer taraftan gelmeye çalışıyorum da.
Tabi zenginler fakirlerin halinden bilmez, anlamazlar.
Halkımız görüyor işte.
Görüyor lan şu halime bak.
<laughs> Evet.
Şunu alalım.
Evet.
Emrecan ne yapıyor?
Bu
Blok getirebilecek
Şunu da alalım.
Emrecan yürüyüşü.
olan var mı?
Ben ben.
Ne abi?
Çabuk gel.
Geliyorum ben de.
Hakan sana sana düşüş yapacağım.
Bak şu adam diyor.
Hı, güzel.
Ya Emrecan yapma. O kadar kasıldım, düşersen var ya ağlarım burada. Oğlum adamlar da yay var.
Sen ağlama Hakan.
Aa!
Gerizekalı. <laughs>
Bu çocuk yemin ederim idiot ya.
Ya yemin ederim sığır bu çocuk ya, Allah çarpsın.
Yemin ederim ya. Katıksız ya.
Ya.
Hakan bir taktik uyg- Lan şu toplama şu diamondları.
Hakan.
Kafasını koparacağım. Oğlum şu diamondları, şunun seviyesini yükselt ya.
Hakan.
Aynen.
<laughs>
Yani şu an Hakan sana ne dese yeridir.
Gerizekalı abi. Bak daha ötesi mi var bunun yani?
Devam. Bence var yani Hakan, getirebilirsin.
<laughs>
Oğlum ayağım takıldı, bir şey oldu orada ya.
Buğra ne kadar kötü bir insanmış ya.
Ananı satayım.
Hep böyle kötü.
Kanka kötü bir insan değil. Ben orada hiçbir şeysiz.
Hep böyle kötü şeyler ya.
Ya Burak tamam ya. Halk oynamaya devam etme ya.
Ne ne bu ya? Ne halk oynayacağım lan oyun. Allah'ım ya.
Oyununu oyna kankacığım.
Ben seni oynatacağım seninle, dur sen. Şu video bir bitsin, nelerle oynatacaksın sen, dur.
Yeni kulaklığım çok iyi ya. Böyle titriyor.
Ben o kulaklığını ver ya senin nerelerine.
<laughs> Yeni mikrofonum, yeni kulaklığım, klavye. Bakın artık daha, daha kaliteli.
Görgüsüz öküz.
<laughs>
Oo.
Markasını söyle.
Razer mi abi markası?
Yok. M S I.
Hı.
Şöyle.
Kanka sen zaten şimdi neyse. Ulan kalbini kırmak istemiyorum, dua et.
<laughs>
Arkadaşlar bu adam böyle işte.
Girdim, girdim, girdim. Girdim.
Böyle.
Gel, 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 gel. Abi atıyorum, atıyorum.
He.
Yardım koy.
Atarsan at lan. Hain kostok.
Ben...
Oğlum bunlar hepsinin şey diamondları kırık la.
Çıkıyorum.
Diamondları kırık mı?
Kanka ben hepsi diamond makinesi üstte bekliyor. Abi yardıma gelin bana çabuk. Abi ne yapıyorsunuz ya, gözünüzü
Abi
Abi
seveyim.
base'deyiz, kasılıyoruz.
ışınlanak mı? Geliyoruz yavaş yavaş.
Biz de insanız lütfen yani ya, yeter.
Ya abi adamlar zaten setleri yok, kasılıyoruz diyorsun ya. Ayıptır ya.
Hmm.
Abi bak size atmaya çalışırken ben onları atacağım.
Hmm.
Ölüyorum ama.
Lay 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 lay.
Abi bir tanesi attım. Gitti.
Ben attım, sen nereye atıyorsun?
Ya
Bak attım.
Ölüyorum ölüyorum.
hayatı yalan ya bunun Hakan ya, buna ne inanıyorsun ya?
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Oğlum ben de ölüyorum lan.
Ölüyoruz abi, yok oluyoruz, yok oluyoruz abi.
Hayır.
Bu kim? Ha pardon.
Biri beni düşürmeye çalıştı, kaçtım. Hakan'mış lan.
<laughs>
Kötülüğümü mü istiyorsun Hakan'a? Heh, geldim.
Oğlum bunlar kaç kişi lan?
İki.
Tamam, sıkıntı yok, Burak abiniz geldi.
Vay vay. Oğlum adamın kafası kırıldı lan.
Hakan bunu attık Hakan. Hakan kafası değil, şey kırıldı.
Kaskı kırıldı.
Kaskı.
Ben de bir kişi attım, ben de bir kişi attım, ben de bir kişi
Oğlum adam adam ölmüyor ya.
Adamı öldürdü baba.
attım.
Baba adamı
Attım.
Hani bir kişi daha mı kaldı?
öldürdü.
Hakan, Emrecan nerede attın?
Attım attım.
Ha öldü.
Baba yendi. Baba da atlattı ortalığı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir klasik.
Helal.
Burak oyunda yine affetmiyor. P V P'nin ustası.
Hakan bütün
YouTube'a P V P öğreten İsmet'in hocası. Bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler.
yumurtalar ustası, yumurtaların
Bir gün öğrencimi de getireceğim buraya. Hoşçakalın, bay bay.